Vatansever vatandaşlarım, dostlarım, bütün dünya ülkelerinde üç sözcük vardır. Herkesin kullandığı, her ülkede her insanın kullandığı. Ekmek, su, seni seviyorum. Su, aqua der, Wasser der, water der. Bir diğer ülkede ekmeğe hleb der, bread der, brot der, her şey derler. E geliyor seni seviyorum. Ruslar я люблю der. E, Almanlar ich liebe dich der. İngilizce I love you der. E, İtalyanı io ti amo der. Biz çok çeşitli söyleriz. Ekmeğe de biz hleb derler, biz brot deriz, çörek deriz, her şey deriz. Ama dostlarım dikkat edelim. Spor tüm dünya ülkelerinde tüm insanlar tarafından kullanılan tek kelimedir. Spor deyince herkes direkt spor anlar. Çeşitli çeşitli şeyler yoktur, anlamları yoktur. Dolayısıyla demek ki çok önemli bir kelime ve spor deyince kimse korkmasın. Hemen aklına halter gelmesin. Hemen aklına süratli koşular gelmesin, tenis gelmesin. Spor deyince yürümek de spor, yüzmek de spor. Gerçekten o kadar harika spor, egzersiz de spor. Spor sizin yaşama bağlanmanız için, yaşam kalitenizi artırmak için ve doktordan sizi uzak tutmak için elzem ve şarttır. Dostlarım, aynı şekilde su, spor ne kadar faydalıysa spor da en az o kadar faydalıdır. Su o kadar faydalıdır. Sigarayı ben ne kadar se senelerdir içmeyin, yapmayın, zararları bu desem de içen içiyor, engelleyemiyorsunuz. Ama inanın aklınıza sigara geldiğinde bir yudum su içseniz sizi hayata başka bir bağlar. Derileri canlanır. İnanın böbrekleriniz, karaciğeri canlanır. Böbreklerinizde ileri derecede hastalıklar olmaz. Yaşam kaliteniz tamamen düzelir. Beyin sağlığınız yerine gelir. Su sporla eşdeğer bir insan vücuduna faydalı elzem elementlerdir, elementlerdir. Şimdi sizlere bunun dışında bakın ay sonu geliyor diyorsunuz. Hemen dedem var, ebem var, büyük babam var, büyük annem var. Emekli maaşını alacak. Yanında gideyim de ondan bahşiş alayım, alacaklarımı ona aldırayım diyorsunuz. Bunlar güzel ama siz onlara bir iyilik yapın. Ne yapın? Onları da egzersiz alıştırın, spor alıştırın. Onları evde televizyon karşısında tutup eline kumandayı verip, börek şeriği verip, çayını verip bırakmayın. Onlar da alın fitness parklarına, egzersiz parklarına getirin, alıştırın. Günde yarım saatini egzersiz parklarına geçirsinler. Hepinize bunu tavsiye ediyorum. Çok önemli. Onu alacağınız bahşişi, alacağınız parayı hak edin. Hepinize saygı, sevgi, selamlar.